Diğerlerinin hepsi öldürüldü. Sadece İsa'nın havarileri bu gerçeği getirmek için canını verdi. Ki savaşarak ölmediler, hepiniz biliyorsunuz. Bir makama gelmek için ölmediler. Ceplerini doldurmak için ölmediler. Köle almak için, cariye almak için ölmediler. Tanrı'nın sevgisi insanların yüreğine gelsin diye öldüler. Hem de cellatlarına dua ederken öldüler, değil mi? Konu uzayacağı için oraya değinmiyorum. İstefanos'un ölümünü hepimiz biliyoruz kardeşler. Ya Rab, bu yükü onların omuzlarına yükleme. Cellatlar için söylüyor bunu. Yani düşünün, şu anda hep aslında taşlayarak öldürmek için yeterince kalabalık.